Karabağlar T V ekrandan, ekranlarından tekrar e, merhabalar. Hemen yanı başımızda AK Parti Karabağlar İlçe Başkan Vekili Sayın Hasan Özkaya bizlerle beraber. Başkanım hoş geldiniz. Yeniden Refah Partisi'nin e, üçüncü olan kongresi gerçekleşecek bugün. Siz de e, İktidar Partisi mensubu olarak e, burada e, katılım sağladınız. E, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Yeniden Refah Partisi ailesine e, bizleri kongreye davet ettiği için teşekkür ederim. E, yeniden göreve seçilecek olan Fatih Başkanımıza ve ekibine başarılar diliyorum. İnşallah Karabağlar'da, İzmir'de hayırlı işlere e, işler yaparlar. Başarılar diliyorum. Bu kadar.
Şimdi şunu da sormadan geçemeyeceğim tabii. Şimdi on altı yıllık bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı var Karabağlar'da. Karabağlar'ın hali de e, malum görüyorsunuz. Bununla ilgili neler söylemek istiyorsunuz? E, düşüncelerinizi alalım.
Şimdi Karabağlar e, İzmir'in yeni ilçelerinden birisi ama en büyük ilçelerinden birisi. E, dördüncü dönemini e, geçiriyor şu anda. E, ama İzmir'e yakışan bir e, çalışma veya Karabağlar'a yakışan bir çalışma yapılmıyor bugüne kadar ki yönetimlerde. E, ciddi sorunları, ciddi sıkıntıları olan bir ilçe. İnşallah bir AK Partili olarak işte biz de çalışıyoruz. Önümüzdeki dönemde Karabağlar'ı daha güzel bir şekilde yönetip Karabağlar halkına daha güzel bir hizmet edebilmek için çalışmalarımıza devam edip e, belediyeyi alıp Karabağlar'ı hak ettiği bir konuma getirmek istiyoruz. Gerçekten de İzmir'in diğer ilçelerine baktığımız zaman Karabağlar'ın her sokağında, her mahallesinde ciddi sorunlar, sıkıntılar var. Bunların hepsini biliyoruz. Allah nasip ederse e, vatandaşlarımız bu yetkiyi AK Parti'ye verirse biz bunların hepsini e, bütün sorunları çözüp gerekenleri yapacağız. Şu anda ciddi sıkıntılarımız var. İnşallah yetkililer bu sıkıntıları da görür. Yani bir şeyler yapmaya çalışırlar. E, gözlemlediğimiz hiçbir şey yapılmıyor. dört buçuk milyar bütçe olan bir ilçede e, herhangi bir yatırım yok. Bırakın yatırımı, personellerinin maaşlarını dahi ödeyemiyorlar. Bunlar ciddi bir sıkıntı. Personelinin maaşını ödeyemeyen bir yönetim kesinlikle Karabağlar'da e, başarılı olma şansı yok. Karabağlar halkına hizmet etme şansı yok diyorum. İnşallah e, yani gerekeni AK Parti olarak biz yaparız diye düşünüyorum.
Peki başkanım, teşekkür ederiz programımıza katıldığınız. Çok sağ olun. Başarılar diliyorum sizlere de. Evet, Karabağlar T V'de az önceki konuğumuz AK Parti Karabağlar İlçe Başkan Vekili Sayın Özkaya, Hasan Özkaya bizlerle beraberdi. Yeni konuklarımızla birazdan sizlerle olacağız.